Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUN HAZİNESİ kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeme kapışması part dört çekiyoruz. Şimdi yanında Emir var.
Arkadaşlar geç ne oldu?
Arkadaşlar yeni çıkartmış.
Bu bildiğiniz değil arkadaşlar, bunun için acı da var.
Ee, evet arkadaşlar yeni çıkartmış. Ekşi, e, şöyle söyleyeyim.
Ekşi acı.
Ekşi, elma, portakal, limon, ahududu, acı biber. Yani kırmızı acı biber de var. Ee, bunu söylemeyi unutmayın. Yani yenilenmiş, hem acı var. Bu da bizim de aklımıza geldi. Hem yarın sokağa çıkma, yarın sokağa çıkma yasağı başlıyor.
Ben bir aklıma geldi.
Ee, dedim ki en azından video türü e, yeme kapışması part dört yapayım dedim.
Arkadaşlar, arkadaşlar geçen arkadaşlar geçen videoya ben bizim kanalımıza yayınlanmadığı için ben toplam yüz yirmi lira almış oldum. doksandı. yüz yirmi oldu.
Arkadaşlar bu videoda yani artık param kalmadı, elli lira değil yirmi lira vereceğim bunlara.
Toplam yüz yirmi. Yine. O benim, o benim olacak, kokusunu alayım ben onu.
Hayır. Sıra ben kazanacağım. Arkadaşlar kartlarımız var.
Ben direkt burada
Yine bildiğiniz gibi kral artı dört, kız artı iki, e, Brawl Stars kartları vardı. Brawl Stars kartları sıra değiştirme kartı, Joker kartı, Joker kartları, pas kartı, yani ben almayayım canım kartı.
ama az koyduk.
E, ondan sonra e, normal sayı kartları var. dörde kadar en fazla var. E, bu kadar. Yani
Paketin içinde fazla varmış anasını.
bu kadar. Arkadaşlar herkes paket yiyecek. E, ama açma bence.
Herkes herkes bir paket mi yiyecek?
İçindeki acıları görürsün.
Ya açtım, böyle kalsın. Herkes bir paket yemeyecek arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Böyle size diyorum.
Ben de paketimi açayım.
Herkes senin paketin değil, ortadan alıp seçeceğiz. Hayır.
Ya da bir paketi bitirelim, bir paketimi yap.
Zaten öyle diyorum ben de.
Öyle yapalım. Hem daha mantıklı olur.
Direkt kartları ben bir tekrardan karıştırmak istiyorum. Belki bu hile yapmıştır kendi sırasına. Ben bir olacağım.
Açı nerede? Açı nerede?
Ne öyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar e, burada bana diyorsunuz bazen videoları çok geç atıyorsun. Arkadaşlar e, ben artık şöyle bir karar almaya başladım.
Parayla.
Artık üç günde bir video atıyorum yani her gün.
Sahur oruç için.
Arkadaşlar bir de bu video iftardan sonra çekilmiştir. Yani açıklamayı da yazacağım. Yani bana şey yapmayın bu arada.
Pas. Çok iyi. Şöyle yaklaştır kamera. Arkadaşlar olan kartlar.
Sıra değiştirme kartı, sıra tekrar emirde. Demek ki artı dört.
Lanet olsun bu hayat. üç. Ben ben üç yiyeyim öyle çek.
Bence e, şey yap. Bakmadan. Bakmadan ye.
Hepsi bakalım. Oha bu ne lan?
Arkadaşlar bu arada e, şöyle göstereyim. Ay şurayı düzelteyim, kusura bakmayın.
Oh, tavsiye etmem.
Etmezsin zaten, ben de istemiyorum zaten.
Bu acı, bu acı mı?
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada
Oo! Hmm. Ben ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> öyle. Arkadaşlar bu arada e, bakın cam da açık, şöyle göstereyim. Cam açık. Arkadaşlar camı bilerek açıyoruz.
İzmir'de hava kırk derece.
İzmir'de hava kırk derece.
Sahiden.
Yani e, biz siz mis gibi havalardasınız. Yani yirmi beş yirmi beş yirmi beş derece falan, yirmi derece normal havalardasınız. Biz burada kırk derece yanıyoruz ya.
Arkadaşlar bu arada dışarıdan ses gelir, hatta ben kapatayım ya. Sizin için var ya sıcak kalmaya değer. Bu videoyu yetiştirmem lazım, ne yapayım mecbur.
O sende.
Yedim mi hakikaten üç tane?
Aa!
üç tane yedim mi?
Allah görüyorlar.
Dört tane yiyorum. Aa.
O dört tanesini yesin.
Bak.
Direkt bakma.
Bak bakmadan yiyorum. Tamam bakma. Hatta şöyle çevir de baktım.
O ekşi gelmedi mi?
Bana işlemiyor.
Ekşi gelmedi mi yani? Taze taze.
Ekşi geldi bana işlemiyor. Bu arada arkadaşlar bende dişleri var yapış yapış ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
No.
Ee, buradan duyurusunu vereyim. Arkadaşım söyledi bu arada bana. Valla.
G T A beş ücretsiz oldu.
Arkadaşlar Epic Games Epic Games'te yirmi bir Mayıs'a kadar
Baba odaya gelmiyorsunuz.
yirmi bir Mayıs'a kadar
Odaya gelmeyin.
yirmi bir Mayıs'a kadar Arda annem geldi burada, kusura bakmayın. yirmi bir Mayıs'a kadar G T A beş ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz yani size de tavsiye ediyorum. Mutlaka alın.
Ya şimdi ben de mi? Sen dört tane yemedin lan son son iki.
Bu da üç yerim.
yedi yedi yedi.
Bu da son dört.
Ha dört yedi yedi.
Mutlaka oynayın. yüz altmış dokuz lirada ücretsiz bir şekilde düştü. Epic Games'ten kusura yirmi bir Mayıs'a kadar ücretsiz sıfır lira indirebilirsiniz bilgisayarınızda. Ama en az bilgisayarınız dört gigabayt RAM olması lazım bu arada, kusura bakmayın.
Pas. Pas. Joker.
Bir.
As. As bir sayılıyor arkadaşlar.
Şöyle bakıyorum. Bakın hatta.
Kamerada gözüküyordu zaten. Bir tane.
Bana niye işlemiyor?
İki. Valla bana işliyor. Benim hayatım darmadağın. Ah.
Aa! Aa acı.
Ay. Ah. Bu iki tane arkadaşlar. İkisi de aynı şöyle.
Anne ekşi aldı ikisinde.
Ne? Bilmiyorum.
Düşmeden ye bari ha, koltuğa düştü.
Bu ne?
Çekiyorum.
Bu limon mu?
Artı iki geldi. Anam kusura bakmayın. Evet gelin iki kart daha.
Ölüyorum ölüyorum.
İki tane daha al. Ah şöyle.
Ne ara beş dakika oldu?
Şöyle. Bakmadan bakma bakma bakma. Bir tane daha al. Bakmadan al. Bakma. Tamam. Aldı. Gördünüz arkadaşlar size. Çekiyorum. <gasps> Dört. Ben dört tanesini bir arada alacağım. Acıyı dört defa çekmektense bir defa çekerim daha iyi değil mi?
Vallahi rol yapmıyorum.
Al. Bakın dört tane var elimde. Şöyle göstereyim. Dört tane var. Aa! Aa, hepsini atınca bakayım.
Oh tamam. Oh! Oh!
Ne?
Aa. Dördünü birleştirince ayrı bir fark lezzet çıkıyor.
Allah çarptı işte.
Ayrı bir lezzet çıkıyor.
<laughs>
Arkadaşlar.
E,
<coughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar.
e sus doğru konuşsana.
Bu, bu dört tanesini birden aldığınızda
Ne? Ha geldi.
apayrı bir lezzet çıkıyor. Müthiş, mükemmel.
Ne? Dört tane mi aldın sen?
Mükemmel.
Ben dört almayayım, sen al. Altı dört. Al bakayım bir daha paketi bu bitirsin. Ben burada rahatım ya. Ya arkadaşlar. Hmm, bize sponsor olmak isteyen e, e, uygulamaları istiyoruz.
Bakın size bakarak alıyorum.
Sponsor olun yani. Ananı avradını.
An.
Üç tane, bir tane aşağı gitti valla.
Bir tanesi düştü. Bir tane alayım. Şöyle söyleyeyim.
Bize sponsor olun ya. Sponsor ol markalar lazım.
Arkadaşlar bak tekrardan söylüyorum. Sonra diyorsunuz Yiğit abi sen bize hiçbir oyun tanıtma ücretsiz böyle güzel oynayacağımız oyun. Bakın G T A beş diyorum.
Tamam G T A beş hadi at artık ağzına da gidek ya.
G T A beş ya.
Sen de.
Epic Games'e bedava.
Ne peki? Peki sen kendi sen kendi kendi kartını da dört.
yirmi bir Mayıs'a kadar.
Kendi kartı da dört. Dördünü attın mı? Kendi kendi kartı da dört arkadaşlar.
Ben buna böyle çerez gibi yiyorum. üç. Ah. dört daha.
On paket bitti. Yok bir paket bir dört tane daha al. Onu ye.
Bir dört daha. sekiz tane var mı?
Ee, bir iki daha al. Ya hiç acı gelmiyor mu? Ne ben iki dakika video durup geliyorum.
Ah, üç tane al. Arkadaşlar bir tane almışım, kusura bakma. Ama apayrı bir lezzet geliyor. Var ya, mükemmel. Yemin çok güzel ya.
Bu senin. Ben artı iki çekmiştim.
Aa!
Şşş. İşte tamam senin de artı iki çekmiştim. Öldü öldü. İthan abi. E, İthan abi bak artı iki çekmiştim, bu da senin ha. Bak ay bu da senin. Arkadaşlar burada iki tane var. Ben bir üç tane sizin yesin geliyoruz. Ah. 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 Ay elim gitti.
Aa!
Paket tamamen gitti arkadaşlar.
Aa!
Onu avradım. Çocuk ölüyor.
Şu şu şu. Şu.
Yok. Su. Vallahi ah, vallahi yok.
Arkadaşlar bakın. Yenilmek istemiyorum. Bir kere ben yeneyim ya. yirmi lirayı benden çıkmasın da diğer part beşe saklayayım bu ya parayı.
Lanet olsun bu hayatlarına olsun.
Bu video iftardan sonra çekilmiştir. Sonra yorumlara yazmayın arkadaşlar.
Vay namussuz.
Oruç tutmuyorsun sen. Oruç tutmuyorsun sen diye yazmayın.
Şimdi sen üç, sen üçünü yemedin.
Vallahi şu an full tuttum.
Nasıl yedi o yedi. Az bir.
İlk günden beri tutuyorum arkadaşlar. Hiç aralıksız.
Pas. Aa. Acı çok tatlı ya.
Bakalım. Bu kadar değil.
Aa. Abi acı bu ne ya? Acı ne ya? Abi acı niye koydunuz? Ya bak bu Rocco'nun var ya. Arkadaşlar bakın ayağım.
Hepsi. Sen de bu senin kartın mı? İki.
Arkadaşlar bakın kusura bakmayın.
Onun kartı ikidir arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Buradan Rocco'nun şirketine sesleniyorum. Kardeşim sen şekerleme markasısın değil mi? Şeker markasısın yani öyle e, tatlandırıcı markasısın değil mi?
Niye ekşi koyuyor? Acı koyuyor.
Sen niye, sen niye acı koyuyorsun?
Tamam hadi hadi sen iki çektin. İki ye. İki dakika iki yesin arkadaşlar. Al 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 şuraya al ye.
Sonra da artık şeyde getirirler.
Korona var zaten. Ben iki çektim.
Arkadaşlar bu video yalnız cumartesi günü yayında olacak. Yani biliyorum. Biz şu an cumalı çekiyoruz.
İki tamam ben iki çektim değil mi bak. Biraz videoda odaklanır mısın? Senin videonu hep ben yapıyorum.
Ama niye hep ben yeniliyorum ya? Bir kere de sen pes ettin. Kardeşim. Ya kusura bakmayın, hep bir video kapanmış kendi kendine. Yani kusura bakmayın.
Direkt geçelim. O iki çekmişti zaten.
Hep belki çekmiştim. Ya.
As bir.
Ah! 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 İki acı. Ah! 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 Hayır hayır hayır. Yeter. Hayır oğlum hayır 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 hayır.
Aa, bunu da ye. Macir değildir.
Niye?
Yesene.
Elimde ben bunu el...
Hadi yeter abi. Şimdi bende mi?
Ya ben gidiyorum ya.
Pes mi?
Pes tabii. Boğazım yandı.
Yani görmüş olduğunuz gibi kamera sarsıldı. Görmüş olduğunuz gibi yine ben, yine ben, yine ben. Şu yirmi liramı alayım, takdim edeyim kendime. Ok, video artık benim. Kendime yirmi liramı takdir, takdim, tak, takdim ediyorum. yüz kırk lira, aman yüz kırk, evet yüz kırk liram oldu artık. Oh, ne kokusu. Ulan ben o gelmeden bir tane daha yiyeyim. Yok. Değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar
Kendime yirmi lirayı takdim ediyorum.
kusura bakmayın. Şöyle, şöyle kamerayı şöyle şey yapayım.
Bana yine sarsılıyor. Kendime yirmi T L mi Atatürk yirmi T L şöyle. Ananı avradını su döküldü.
Arkadaşlar yemin ederim.
<coughs> Koronayım ben.
Bu arada kupa nasıl?
Okulda kermes vardı arkadaşlar, bir liraya aldım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ama tabii ki de bu zamanlarda değil arkadaşlar, iki üç ay önce.
Arkadaşlar abi benim yirmi liram yüz kırk liram oldu. Hadi görüşürüz lan, kapat.
Arkadaşlar bakın video kapanmasını, e, videonun son şeyimi Halil Emir Y T kanalına abone olmayı, Renkli Dünya ve Oyun Sandığı kanalına abone olmayı ve tabii ki de benim Oyun Hazinesi kanalına abone olmayı unutmayın.
Kapatsana.
Arkadaşlar elli sekiz aboneyiz, artık iki abonemiz kaldı. Ee, ve en sonunda Epic Games'ten sıfır liraya yüz altmış dokuz lira indirimli yüz altmış dokuz lirayda yirmi bir Mayıs'a kadar sırf ücretsiz bir şekilde G T A beş indirebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bunu tavsiye ediyorum. G T A beş parayla ödeyenler geçmiş olsun. Şimdi bedava. Hadi bay. Kapatıyorum.
Dur dur. Benim TikTok kanalıma abone like.
G T A sıfır dört yaramaz sıfır sıfır yedi.
Ya, yarama sıfır sıfır yedi James Bond koy sıfır sıfır yedi James Bond ya, ben de oradan aklıma geldi.
Arkadaşlar yorumlara yazın, yemin ediyorum ya. Sürekli kazanıyor ya. Ya yemin ediyorum bilerek yenilmiyorum ya.
Açma oğlum, ben her her Hadi görüşürüz.
Hadi diyorsun bu. Ha diyorlar ya oğlaklar para düşkünü diye. Hakikaten öyle. Ben aşk düşkünüyüm. Başak aşk düşkünü. Oğlak para düşkünü. Hadi bay bay.
Hepinize ana anasını diyorum değil mi? Benim kandiliniz mübarek olsun. Kandilim. Hadi görüşürüz la.